Orası sakla.
Hadi uf be! Niye annemin ayak sesleriyle geliyorsun abi?
What's up ya?
Çaktırmadan gazete kuponları kesiyoruz.
Wow. <laughs> Aa, ben salona diye bin dokuz yüz doksan iki yılında mı geldim ya? Hala gazeteler kupon mu veriyor?
İndirim kuponu.
Market, elektronik mağazası, ne indirimler. Ondan üç tane gazete alıyoruz.
Anneme söyleme ha.
Cici bizi zengin zannediyor. Hayallerini yıkmayalım hani.
Kahve içen.
Dünkü gazeteleri çöpe koydum.
<laughs> İyi ettin tatlım. Timoş, biz niye üç gazete birden alıyoruz?
Entelektüel sebeplerden. Farklı düşünceleri takip etmeyelim mi hani?
İndirim kuponu veriyorlar. Kaçmaz.
Babam ailemizi ne kadar dolandırdı dede? Ya bu soru tarihte ilk defa soruluyor olabilir mi?
Maalesef. Tarihin en üçkağıtçı damadı bana denk geldiği için. Evet. Karakaşlara borcumuz var. Ekonomi yapmak zorundayız. Sen kes oğlum kes.
Okey.
Kupon işini anana sakın çaktırma.
O bizi sosyetik zannediyor. Kıs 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 kıs.
Normal. Zamanında babanı da adam sanıyordu.
Ay, ay çok yoruldum. Alışveriş yaptım da <clears throat> kahvaltılık falan. <laughs>
Ben de çok yoruldum. Bir saattir cam siliyorum.
Ha, annem, evet. O konuda bir arıza bekliyordum. <laughs>
Arıza kafada çekerim. Gelmiş bizim camları siliyor ayol.
Yok, o şimdi şöyle. Annem e, temizlik olayını çok iyi bildiğinden...
Biz de biliriz efendim temizliği. Biz daha iyi biliriz temizliği. Bir soru sorayım. Cam en iyi neyle temizlenir?
Cam bezi.
Ve yanlış cevap. Gazete kağıdı. Bununla bir silersin, millet yanlışlıkla dam diye dalar içine, burnunu kırar. Bu!
Aa, bu ne ayol?
Ay marketlerin indirim kuponlarını kesmişsiniz ya, kıyamam.
Ay biz kupon kesmeyiz, ne kuponu canım?
Çiğdem Hanımcığım, bunda utanılacak bir şey yok. Duymuştum gazeteler indirim şeyi veriyorlar diye. Demek kesen varmış. <laughs> Tabii. İhtiyacı olana çok güzel bir şey.
Kimin ihtiyacı var? Bizim ihtiyacımız yok efendim.
Ha, demek origami sanatı amacıyla kesmişler. <laughs> Hayırlı günler.
Timoş!
Onların damadı mahallenin yirmi yaşındaki kızını kesip rezil olmuyor. Biz kupon kesince rezil oluyoruz, öyle mi?
O kuponun indirimine ihtiyacımız mı var? Alo.
Var tabii ihtiyacınız. O serseriyle evlenmeseydin olmazdı.
Ay anne, bu altıncı hissin beni tedirgin ediyor vallahi.
Şimdi kes kuponları işin yoksa.
Yalnız ben daha bitirmedim.
Diğer konuğumuz Nişantaşı'ndan canlı bağlantıyla katıldığı için önceliği ona vermek zorundayız. Evet, e, Afife Hanım bir cümleyle toparlayabilirsin.
Keşke çocukları yapmasaydın be kızım.
Ee, bir reklam arasına gidiyoruz. Reklamdan sonra bunları konuşacağız.
Ay Boracığım. Üç gazete alıp evdekini avuçtakini harcamayın ya, yazık size.
Zaten ikisini okumuyoruz. Çok kötüler.
Ne yapalım biliyor musun? Ben her akşam bizimkileri buraya bırakayım, sen de kuponlarını kesersin. Biz de bir hayır yapmış oluruz. <laughs>
Hayır demem. İyi olur.
Neymiş?
Bizim gazetenin kuponlarını kesebilirsin diyor.
İyi. Aa, ama anne ne haber vermeyelim. Bundan sonra tek gazete alacağız okumak için. Kupon işinden vazgeçtik diyelim.
Markette indirim oluyor demek he. Tabii herkesin bütçesine göre şeyi var. Allah kolaylık versin.
Orçun! Dünkü gazeteler nerede oğlum bulamıyorum.
Annem yan tarafa verdi.
Kuponlar?
Onlar kesecekmiş.
Ne? Bunlar beni batıracak mı yahu?
Niye sizin gazetelerinizi alalım canım?
Kuponlarımızı kesmek için.
Babacığım, ben verdim kessinler diye ya. Sevaptır.
Ne? Kızım ben kesiyorum onları. Benim kuponlarım onlar.
Aa, bak şu işe.
<laughs> Ay, Gülistan Hanım, siz indirim kuponu mu kesiyorsunuz?
E tabii, herkesin bütçesine göre bir şey var. Allah kolaylık versin.
Baba?
İhtiyacımız mı var?
E var herhalde canım. Koskoca adam yazık. Kuponlarım da kuponların diye paralanıyor.
Yahu indirim hakkımsa onu niye almayayım? Kolay mı kazanılıyor bu para canım?
Babam o, hobi olsun diye kesiyor o kuponları.
Ya. Timur da spor olsun diye kesiyor.
Timur Bey o zaman şöyle yapalım. Bir gazeteyi siz alın, diğerini biz alalım. Kuponlarını ortak kullanalım.
Nasıl? Alışverişi beraber mi yapacağız?
Evet, gençler gider kuponları verir, iki evin ihtiyacını indirimli alır gelirler.
Paylaşım ha?
Ha, kağıt israfı azalır.
Kolektif hayat. Sevdim.
Şaka herhalde. Ay oldu olacak yemekleri de ortak pişirelim bari.
Babacığım, hippie mi oldun, ne oldun sen ya?
Biz Mayıs sonu düğün yapacağız.
Ay konu birisinin sünnet düğünü olsun ne olur.
Yok. Anladık ki bize bizden fayda var.
Anlaşamadığımız tek konu yok.
Hayda. Al işte sana baba. Ortak gazete alalım bilmem ne. Al sana.
Aferin Timoş. Şimdi eğer nikah şekeri indirim kuponu varsa oturun Şehmuz Bey'le kesin.
Oğlum arkandan attı mı kovalıyor.
Yani beklemeyi saçma bulduk.
Nişana da gerek yok. Mayıs sonu düğün.
Bu bir kabus olmalı.
Şehmuz sen de gel bir şey söyle ayol.
Oğlum niye böyle ani kararlar veriyorsunuz? Ne oluyor yahu? Ben böyle uzak duruyorum ki karakter atıyorum.
Denizciğim, aklını başına al. Bir tanıyın edin kızım.
Tanıdık anne işte, sorun yok.
Hayata tamamen aynı yerlerden bakıyoruz. Yani tek kavga konumuz var, kıskançlık.
O da sevgiden.
Mayıs sonu.
Hazırlanamayız.
Sade bir nikah yaparız.
Olur. Bak bu konuda da anlaştık.
Düğünsüz. Ölü kuru kuru. Ay ben öleyim inşallah. Timur tut beni.
Ah ciğerim yanıyor Gülistan. Hep babanın yüzünden oldu. Çok yüz verdi bu yandaki kuyrukluya. Ortak gazete, ortak market alışverişi diyerekten.
Niye ortak alışveriş yapılsın ki? Aynı aile miyiz?
Diye diye aynı aile oluyoruz. Bak bitti gitti görüyor musun? Ah! Benle arasına mesafeyi koydu. Gitti bunlarla can ciğer oldu bu adam.
Şimdi anneciğim mesafe değil de hmm, şöyle. Bu aralar babam biraz içine döndü. <laughs> Yani e, yarına geçer bence.
Şehmuz, günde üç kere saçını yıkayıp suratına ballar mallar süreceğine al oğlunu karşıda konuş. Olmaz bu işte.
Babacığım bizi dinlemiyor. Siz Deniz'e karşı ön yargılısınız diyor. Sen daha ılımlısın ya, daha etkili olur ha.
Evlilik kararı erken bence de ama bu sefer kesin kararlılar. Ne desem ki olan acaba?
Baba niye böyle uzak oturduk ya?
Yüz göz olmak istemiyorum.
Vallahi istediğiniz kadar kızın, evleneceğim. Deniz'den daha iyisini mi bulacağım ya?
Doğru. Ben de annen için öyle düşünürdüm.
Vallahi.
Evet. Daha güzelini mi bulacağım? Parmak kız gibi cebime koyup kaçırsam derdim.
Annemi.
He? kırk yedi kiloydu o zaman.
Hadi ya.
Onu ilk gördüğümde koltuğunun altında bir kitap, başı önde fındık kurdu gibi sokakta yürüyordu.
Annem. Kitapla.
E çok okurdu o zamanlar. E dedikoduyu sevmeyen bir insan küçük yerde ne yapsın ki?
Dedikoduyu sevmeyen. Baba benim biyolojik annem başka birisi olabilir mi?
Yo. Her kadının hayatında iki dönemi vardır. E Ö, E S. Evlenmeden önce, evlendikten sonra.
Deniz artık değişmez ya. Kaç yaşında sonuçta yani.
Danışacak. Bugün her fikrine katılacak, evlendikten sonra hobi olarak itiraz edecek. Bütün şakalarına gülecek, evlendikten sonra sus, dizi izliyorum diyecek.
Hadi ya. Her kadında oluyor mu böyle ya? Yani kilo filan?
Kilo bir şey değil, bunlar da önce beyin gidiyor. Nasıl olsa evlendim, her şey bitti diye kafayı rölantiye alıyorlar. E, gerçi annen komple şalteri indirdi de. <laughs>
Yok canım. Annem ev hanımı, Deniz oyuncu yani. Onda olmaz öyle şey.
Olacak, kilo da alacak, suratı asılacak, başı ağrıyacak, sabrı azalacak, çenesi çoğalacak. O kadın gidecek, başka bir kadın gelecek.
Ama soğutuyorsun insanı.
E, realite. Annem minik serçeydi, hindi oldu oğlum. Denizde deve kuşu mu olur, ne olur bilmem artık. Sürpriz yumurtadan ne kuşu çıkarsa bahtına. Hazırsan Mayıs'ta patlatalım mı düğünü?
Ee, düğünü erteliyorum.
Ay! Ay Allah'ıma bin şükür. <laughs>
Çok doğru karar Rıza. Ne oldu da e, fikrin değişti?
Ee, babam bir şeyler anlattı da.
Ee, tabii görmüş geçirmiş adam. <laughs> Ay ne anlattı bakayım? Hindi mi?
Hindi ne? Ben miyim hindi?
Anneciğim sakin.
Yahu kötü anlamda demedi ya.
Kendisi neymiş acaba? Ha? Kartoros.
Yahu evlendikten sonra hani böyle kafa gidiyor, fizik gidiyor ya. İşte hanımlar değişiyor demeye getirdi.
Kafa mı gidiyormuş? Ben onun kafa nereye gitti bu aralar onu bulacağım esas.
Ya babam evliliğin tabiatını anlatmak ama...
Bir kere benim tabiatımı o bozdu. Seviyor diye hamur işlerini yapa yapa aha böyle oldum.
Aa, deme anneciğim öyle ya, sen güzelsin.
Kırk yılda bir dizi seyrediyorum. Taka taka ona mı takmış? Huysuz ihtiyar.
Hayır, seninle sohbet etmeyi özlüyorsa demek ondan.
Neyimle sohbet edecekmiş? Ha? Suratı basıkmış ya. Onun suratında güller açıyor sanki. Mahkeme duvarı gibi geliyor her akşam eve. Ama ben biliyorum bu aralar onun hareketlerinde var bir şey var.
Ne var ki?
Ayrı yatmalar, günde üç kere banyo yapıp sokağa çıkmalar, bir şeyler bir şeyler.
Bir mesafe koydu aileyle arasına değil mi bu aralar?
Ee, şu anda önemli olan Rıza'nın düğünü ertelemesi. Değil mi Rıza? Mayıs'ta düğün yok.
Yok, Haziran'da yaparız.
Ne?
Ne?
Hem de yaz da gelmiş olur.
E babam o kadar konuşmuş.
E ben bu kadar etkilendim. Çok şey yapmadım yani.
Bir aylık mı etkilendin Rıza? Aa!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşk da var.